Değerli dostlar. Önümüzdeki 27 Şubat gecesi Miraç gecesi. Malum Miraç gecesi Recep ayının 27. gecesi olmuş oluyor. Bu gecede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den alınarak Kudüs'e, oradan da semaya ref edilerek Cenab-ı Hakk'ın mülkünü, melekutunu, cenneti, cehennemi ve diğer alemleri gezip gördüğü, sonra Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkartılıp rüyetine mazhar kılınmış olduğu bir gecedir. Miraç hadisesiyle ilgili olarak sahabelerden 27 sahabenin bu konuda tevatüren nakletmiş olduğu hadisler var. Dolayısıyla Miraç hadisesi, İsra meselesi itikadi bir meseledir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de İsra suresiyle Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Sadakallahul azim buyurarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gecede Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldüğünü ve orada gözüyle, kulağıyla pek çok hakikatleri gördüğünü ifade ediyor. Bu meseleye iman etmek, inanmak bir defa Kur'an-ı Azimüşşan'a inanmaktır. İnkarı Kur'an-ı Azimüşşan'ı inkar etmek manasına gelir. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam miraca yükseldiği, Peygamberimizin şahsında insanlığın önüne açılan sınırsız terakki ve tekamül kapısıdır. Yüce Allah mekandan münezzeh olduğu için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi katına yükseltmesi demek manen yükselmesi anlamına geliyor. Maddeten de Cenab-ı Hak mülkünü ve melekutunu gezdiriyor. Ve bir anda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bulunmuş olduğu Mekke'ye ne yapıyor? Götürüyor. Bu Miraç hadisesi, Miraç mucizesi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meleklere göstermiş olduğu bir mucizedir. Nasıl ki Şakkı Kamer mucizesi, yani ayın ikiye yarılması Peygamberimizin insanlığa gösterdiği en büyük mucizesidir. Bu da Kamer suresiyle sabittir. Bunu inkar etmek de insanı dinden, imandan çıkartır. Çünkü bu Kur'ani bir hakikattir. Nitekim bu konuda da Yüce Allah ayın ikiye yarıldığını ve bunun da Mekke müşrik tarafından görüldüğünü, onların bu meseleye sihir dediklerini ifade ediyor. Şayet böyle bir hadise olmamış olsaydı o zaman Mekke müşrikleri bunu Kur'an-ı Kerim'in inkarına delil getirirlerdi.
Ama Yüce Allah buyuruyor ki onlar ancak sihir dediler. Dolayısıyla bu kesin olmuş bir ve gözle görülen önemli bir mucize-i peygamberidir aleyhissalatü vesselam. Aynı şekilde Miraç da Mescid-i Aksa'dan göklere yükseltilip melekleri de geride bırakarak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna müşerref olmasını meleklerin müşahede etmesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değerini gösteren en büyük mucizesi olmuş oluyor. Böylece insanlığın meleklerden üstün olduğu, evvela Adem Aleyhisselam'a yapılan secde ile Adem Aleyhisselam'ın eşyayı, isimleri bilmesi ve meleklerin bu konuda aciz kalıp insanlığın üstünlüğünü kabul edip Adem Aleyhisselam'a secde etmesi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kabul edilmesiyle insanlığın şerefini, yüksekliğini göstermiş oluyor. Tabi bu insanlığın şerefi, yüksekliği nereden kaynaklanıyor? İnsanın iman etmesinden ve salih amel işlemesinden kaynaklanıyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun insanı kamil olarak bir seçkin insan olarak Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kabul edilmiş oluyor ki Yüce Allah bunun için levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk buyurarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine kainatın yaratıldığını, yani insanlığın hürmetine yaratıldığını ifade etmiş oluyor. Miraç hadisesi ise Necim suresinde anlatılıyor. Evet, bu da imanı bir hakikat. Yani sadece hadis-i şeriflerle gelmiş bir mesele değil. Bakın Necim suresinde Bismillahirrahmanirrahim وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى ذُو مِرَّةٍ فَاسْتَوَى وَهُوَ بِالْاُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى اَفَتُمَارُونَهُ عَلَى مَا يَرَى وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى. Sadakallahul azim. Şimdi bu ayeti kerimelerde bakın Necim suresinin 1. ayetinden 15. ayetine kadar. Burada Yüce Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ufuk-u Ala'da Cebrail Aleyhisselam'ı gördüğünü, sonra Yüce Allah onu Kab-ı Kavseyn makamına çıkardığını, orada kulu abdine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahyedeceğini vahyettiğini ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Sidre-i Münteha'da bulunduğunu, orada cennetin mevayı gördüğünü ne yapıyor? Açıkça ifade ediyor. Dolayısıyla efendim İsra hadisesi Kur'an-ı Kerim'de sabittir ama Miraç hadisesi sabit değildir demek büyük bir yanılgıdır. Bu ayet-i kerimeler bunları ifade ediyor.
İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep'in 27. gecesinde Kudüs'e götürülüp peygamberlerle görüşmesi, sonra onlara iki rekat namaz kıldırması, oradan Hazreti İsa'nın doğduğu Beytüllahm'e uğraması, orada da iki rekat namaz kıldıktan sonra semalara yükselmesi, orada peygamberlerle görüşmesi ki her katta o kattaki yani Cenab-ı Hakk'ın isimlerine mazhar olan, azam ismine mazhar olan peygamberlerin o azam isimlerin yansımış olduğu, hakim olduğu semada o peygamberlerle görüşmesi, sonra Refref ile Cebrail Aleyhisselam'ı geri bırakarak mekandan münezzeh Allah'ın huzuruna rüyeti cemale mazhar olması hadisesidir. Bakın Süleyman Çelebi de bu meseleyi ne yapıyor? Şöyle ifade ediyor. Söyleşirken Cebrail ile kelam diye başlayan o bölümde aşikare gördü Rabbül İzzet'i, aşikare gördü Rabbül İzzet'i, ahirette öyle görür ümmeti buyuruyor. Şimdi burada Cenab-ı Hak rüyetine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mazhar etmemiş olsaydı insanlığın ahirette onu görme imkanı olmayacaktı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ı dünyada görmedi. Nerede? Miraç ile beka alemine girdi. O beka aleminde Cenab-ı Hakk'ın cemaline müşerref oldu. Bu bize şu müjdeyi getiriyor. Bir, saadet-i ebediye müjdesi. İkincisi Cemalullah müjdesi. Üçüncüsü Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma müjdesi. Bütün bunlar bakın insanlık için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hak katından getirmiş olduğu en büyük mucizelerdir. İman hakikatlarının görülmesi çok önemli bir hadisedir. Bizim gaybe inandığımız meseleleri Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne yapıyor? Bizatihi gösteriyor. Dolayısıyla saadet-i ebediyi kazandıracak amelleri de ne yapıyor? Oradan getiriyor ki bunun başında ne vardır? 5 vakit namaz. Dua ve niyaz ki o da Amener Resulü. Cenab-ı Hak bizatihi orada Bakara suresinin son iki ayetini Amener Resulü ile başlayan ve içerisinde duaları içine alan o sure ayetleri de ne yapıyor? Nazil ediyor. Böylece bunu okunmasını da istiyor. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim Recep ayının 27. gününün oruçlu gecesini de ibadetle geçirirse ona bir yıllık nafile ibadet sevabı verilir. İslam bilginleri de 5 şey ibadetten sevabını giderir buyuruyor. Bunlar yalan söylemek, söz taşımak, gıybet etmek, harama bakmak ve haram edilen şeyleri yapmak. İşte kişi bunları yapmadığı sürece yapmış olduğu ibadetlerinden istifade eder. Cenab-ı Hak onun mükafatını verir. Yoksa bu beş şey, yani yalan söylemek, söz taşımak, gıybet etmek, harama bakmak, haram edilen şeyleri yapmak, işlemek amellerin sevabını ne yapıyor? Yok ediyor. Tefekkür ibadeti de ibadetlerin en önemlisidir. Peki Miraç gecesinde ne yapmamız gerekiyor? Miraç gecesinde özellikle Miraç hakikatini anlamak için. Miraç'ın hakikati nedir? Faydası nedir? Ve Miraç'tan bize getirilen müjdeler nelerdir? Bunu güzel bir şekilde anlayabilmek için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Miraç Risalesini okuması lazım. Miraç Risalesi çok önemli bir risaledir ve Miraç hadisesini mükemmel şekilde akla mantığa uygun bir şekilde anlatıyor. Hatta orada Bediüzzaman Hazretleri iman etmemiş, yani mümin olmayan, Allah'ı, peygamberi, kitabı kabul etmeyen birisinin nasıl miracı izah ediyor. Ve onun aklı, mantıklı, akıllı bir şekilde aklen mantıken vukuunun vaki olduğunun ispatını yapıyor. Ayrıca biliyorsunuz biz namazda ne yapıyoruz? Tahiyyat okuyoruz. Bu tahiyyat Cenab-ı Hak ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında geçen mükalemedir ki biz bunu beş vakit namazda ettehiyyatta ne yapıyoruz? Okuyoruz. İşte tahiyyatın manası ve hakikati da ve Fatiha suresinin hakikati de okunarak bu geceyi ihya etmek lazım. Bunun dışında 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve ala kulli şeyin kadir. Zikirlerinde okumakta fayda vardır. Cenab-ı Hak miracımızı mübarek eylesin ve bizi Miraç gecesinin faziletinden istifade ettirsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.